Ne güzel bir gün böyle. Aa, telefonum çalıyor. Telefonumu bir alayım bakayım. Aa, kim arıyor? Efendim Muhtar Mahmut, söyle bakayım ne oldu gene? Beni niye arıyorsun sabah sabah?
Fakir acil gelmen lazım. Benim musluk gene bozuldu.
He? Senin musluk gene mi bozuldu? Tamam ya, ben o musluğu daha kaç kere tamir edeceğim? En sonunda valla göl olacak senin bina evin içi.
Evet evet doğru diyorsun. Çabuk gel çabuk.
İyi, tamam hadi kapat bakayım, geliyorum. Şöyle alalım şuradan şeyimizi, aletimizi. Sıkmaya gidelim şu musluğu. Ya arkadaşlar bu köylünün musluğu sürekli bozuluyor böyle. En az günde 2 kere 3 kere beni çağırıyor. Bir gün uyuyakalacak, sular altında kalacak, görecek ondan sonra. Neredeydi Mahmut'un evi? Ah, şu ev olması lazım. Aynen, gidelim bakalım oraya doğru. Mahmut, Mahmut, ben geldim. Aç kapıyı.
Kapı açık.
He? Tamam. Tamam Mahmut, söyle nerede şu musluk?
Fakir aynı yerinde, bilmiyor musun?
Doğru diyorsun. Bu sefer ne kadar para vereceksin?
Fakir bak 4 kere para verdim sana. İlk bir tamir oluyor sonra bozuluyor. Sen para almak için mi yapıyorsun bunu?
Ne alaka Mahmut? Giderim vallahi, yapmam.
Tamam dostum ya, inandım sana, inandım.
İyi tamam. Hadi bakayım yapayım ben şu musluğu. Bak sonra da damlatıyor. Bir gün vallahi buradan bir göl çıkacak sen uyurken. Şöyle hop, şunu da sıkayım, şunu da sıkayım, şunu sıktım tamam. Şunu da sıktım tamam. Şöyle şunu da tamam. Son olarak şunu da sıkıp üstünü de sıktık mı? Oh, tamam Mahmut bak akıtmıyor artık.
Onu helal olsun sana dostum, helal olsun. Görüşmek üzere, paranı atayım sana.
Ha, ne kadar atacaksın söyle bakalım.
Ona 100 lira yeterli olur mu?
Of Mahmut, hep 100 lira atıyorsun. İnsan bir fazla para atar. Neyse tamam, yeterli olur. Biliyorsun değil mi bilgilerimi?
Onu evet biliyorum.
Tamam at bakayım, bekliyorum burada.
Onu bana güvenmiyor musun sen dostum? Git tarlana çalış sen, ben göndereceğim sana.
İyi bakalım Mahmut, dediğin gibi olsun. Şöyle gidelim tarlamıza. Şöyle bakalım büyümüş, evet büyümüş. Ben geldim tarlaya çalışmaya Mahmut. Hop, ikinci Mahmut'um, tarlacı Mahmut. Muhtar Mahmut paramızı atar inşallah. Şöyle şunları bize ekelim. Sonra da bir güzel uyuruz var ya, mışıl mışıl ne güzel uyuruz. Şöyle şunları da ekelim. Hop şöyle tamam. Bunları da ektik. Şöyle şunları da toplayalım. Tamam şöyle hop. Tamamdır ve son olarak şunları da toplayalım. Hop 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 hop. Tamam bunları da ektik. Aha bildirim geldi. Bakalım. Mahmut hesabımıza para gönderdi. Muhtar Mahmut 100 lira tamamdır. Aa Muhtar Mahmut arıyor. Ne oldu Mahmut?
Onu ya fakir çabuk gel. Önemli bir şey oldu.
Ha, gene ne oldu ya dostum? Kapat, geliyorum. Of ya, bunun da işleri bitmiyor. Ne oldu Mahmut söyle bakayım.
Ulan dostum ben bu camlarımı değiştirip zaten hani sen bu evi yapmışsın ya kırılmaz. Camları da kırılmaz yapmak istiyorum. Bir de şifreli kapı koymak istiyorum ben.
Ha, bunun bedeli ama 500 lira olur dostum. Bak satın alacağım o camları.
Ulan tamam bakalım olsun, atacağım onu da hesabına.
Tamam hadi gideyim ben bir sipariş vereyim. Ulan kırılmaz cam şifreli kapı istiyor. Tamam ya tamam buluruz onları ya, sipariş verelim. Şöyle gidelim bakalım evimize. Hop nereden? Aha, tamam şuradan sipariş vereyim. Bir de birkaç alet edevat elmas sipariş vereyim o parayla. Dursun, elmasımız hiç yok. Şöyle verdim. Aletler geldi. Tamamdır. Şimdi gidelim bakalım Mahmut'un evine. Şunları da takalım artık, ondan sonra uyuyacağım zaten, hava kararmak üzere. Şöyle merhaba golemler, ne yapıyorsunuz? Burayı mı koruyorsunuz? Mahmut ben geldim. Şöyle camları değiştireyim ilk önce. Parayı attın değil mi sen dostum?
Onu attım baksana ya.
Ha bakayım. Ha tamam teşekkür ederim atmışsın. Ne bağırıyorsun ya, Allah Allah. Döveceğim bak sen en sonunda. Hem yardım ediyoruz hem suçlu oluyoruz ya. Şöyle muhtar var. Muhtar olmasan zaten sana yardım etmem bu paraya. Beni köyden koyabilirsin çünkü. Kovmaman için yardım ediyorum. Şöyle şunları da koyalım. Tamam. Şunları da hop şöyle şöyle şöyle. Tamam bunları da koyalım. Tamam. Kapını da değiştirdim mi işimiz bitecek. Benim bugün daha arama işim var, uyumaya gideceğim. Kapıyı da kıralım. Hadi be kırılsa, ha kırıldı. Şuraya da koyarım. Kafana göre istediğin şifreyi de koy buraya. Devamı beni ilgilendirmez. Hop şifreyi de oraya yazarsın. Hadi görüşürüz. Tamamdır, gidelim artık bir uyuyalım arkadaşlar ya. Vallahi ne yordu bizi bu Mahmut sabah sabah. Gidelim bakalım ki evimize. Tamam. Abi işte bugün yarın gelir abi büyük ihtimalle. Şehirde işleri vardı. O yüzden gelmedi. Neyse. Hadi bakalım. Uyuyalım arkadaşlar. Size de iyi uykular. Kim arıyor bu saatte ya? Efendim golem, elmas golem ne oldu?
Fakir çabuk gelmen lazım. Ölüyor bu köylü.
He? Köylü mü ölüyor? Kapat bakayım şu telefonu. Hangi köylü ölüyor ya? Hangi köylü? Dur kapatma.
Köylü Mahmut ölüyor. Su bastı evini.
Ha? Köylü Mahmut'un evine su mu bastı? Geldim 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 geldim. Ulan Mahmut ben sana dedim oraya su basacak diye. Lan komple su basmış. Ulan bir dakika şu camı kıracağım, açacağım şu. Allah kırılmaz cam koydu. Kırılmaz tabii burası. Lan Mahmut ne yapacağın işi, bunun evi hiç kırılmaz. Ne yapacağız ne yapacağız? Bir dakika. Delik açabilirim, oradan suyu çıkartabilirim belki. Hemen evime döneyim, delik açmak için eşyalar alacağım. Şöyle hop nerede? Aa, şunu alayım şunu alayım, tamamdır. İlk önce oradan bir delik açmam lazım. Ulan Mahmut ölecek orada vallahi, boğulacak. Hızlı olmamız lazım kurtarmak için. Tamam. Şimdi şöyle delikler açalım şurada. Delikler aç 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 aç. Hadi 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 hadi. Hadi suyu görsem yeterli. Sonra bunu bağlayacağım ve açacağım o deliği. Hadi. Allah. Aha bir dakika. Açıldı galiba, tamam ama bir dakika, yatağın arkası burası. Su gitmiyor oraya. Bir dakika, suya varana kadar gitmemiz lazım. Devam etmemiz lazım. Şöyle hadi hadi. Su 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 su. Nerede su?
Allah vallahi yandı. Aman suyu görebilsem bir çekeceğim oradan pompayla ama suyu göremiyoruz. Bir dakika. Orada arkasında bir şey var galiba. Bunu boş ver. Buradan açmayalım. Şu arkadan açalım. Heh, tamam. Şuradan açsak yeterli olur. Suyu görürüz buradan. Şöyle hadi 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 hadi. Şöyle şunları da aç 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 aç. Hadi. Aha tamam, suyu görüyorum işte, suyu görüyorum. Tamam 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 tamam. Şu pompayı şimdi buraya takacağım. Hop. Aha taktım. Vallahi taktım. Şimdi hadi çevirebilirsem hadi çevir. Hadi. Ah, tamam. Uf. Uf, suyun bir kısmını dışarı atıyor. Büyük ihtimal tavan açılır ama şimdi tavandan kırmamız lazım. Eve tekrardan gireceğim. Her yeri su bastı. O köylüyü kurtarmam lazım. Ölmemesi lazım onun orada. Hadi hadi hadi. Hemen nerede? Aha, kazma küreğimizi alalım. Tamamdır. Şunları yukarı at. Şöyle hop kazma kürek. Tekrardan gidelim oraya. Ulan köylü öleceğim köylü. Aklın hiç mi çalışmıyor senin ya? Ben dedim ama o musluğu oradan kaldırayım. İnsan evinin içine musluk koyulur mu? Merdivenimiz yok. Ne yapacağız? Toprak kıralım şuradan. Hemen tavana çıkmamız lazım. Arkadaşlar görüyor musunuz başımıza gelenleri? Hep bu köylünün akılsızlığı. Hadi şuradan bu kadar blok yeterli olur herhalde. Hop tamam. Aha çıktık tamam. Şimdi şuradan kırmaya başlayalım. Lan! Ulan buraya lazer mi koyulur? Lan sen ne manyak adamsın ya. Hop atladım. Aa, yanlara da tuzaklar kurmuş. Ulan köylü. Dur o zaman şuradan kıralım biz en iyisi. Şu tuzakları da kırabiliriz hem. Hatta bunları kazmayla aynen tamamdır. Buradan çıkartırım köylüyü. Şimdi şuradan bir tane obsidyen kırsam onu oradan tırmandırtırım ben. Elimi tutsa yeterli olur. Hadi hadi kırıl kırıl kırıl. Büyük ihtimalle bayılmıştır. Onu oradan tutuyor. Nerede? Aha, hop, yatağında mı? Aynen. Şunu şuradan tutayım. Hadi tutun bana. Kalk hadi kalk. Köylü sakın ölme sakın ölme. Hapse girerim senin yüzünden. Şu lazeri de başlayacağım lazerine de. Kır şunu. Tamamdır. Ne yapayım ne yapayım? Dur şey yapayım. Kalbini yapayım su çıkar. Hop. Tamam hadi. Bir tane daha vurayım. Hop. Vurdum. Hadi hadi hadi.
Fakir niye vuruyorsun? <laughs> Vurma lan, acıdı, canım acıdı la.
Oğlum manyak mısın? Ölüyordun sen. Sır kalk şuraya ya. Hastaneye gideceğiz.
Ulan ne ölmesi la, uyuyordum ben dostum.
Oğlum suların altında evine sel bastı.
Ulan evim şey mi başı? Oğlum ben hastaneye götür. Çabuk ondan sonra evime gir, temizle ben gelene kadar.
Ay senin evin batsın. Tutun bana hadi hastaneye gideceğiz. Arkadaşlar hastaneye bıraktım geldim. Şimdi onun evini temizleyeceğim. Şu suları alacağım. Ulan köylü musluğuna da başlayacağım. Sana da başlayacağım. Ne yaptı bu bunun şifresini? Bir daha çatıya mı tırmanacağım bunun için? <laughs> Bu çocuk köylü beni çok yoruyor ya. Vallahi çok yoruyor. Bir dakika. Şu tahtayı şöyle kırabilir miyim? Aynen. Şu tahtayı kırayım. Allah'ıma kitaplık var. Kitaplığı bir daha koyamam yerine. Ön taraftan bir yerden gireyim. Hiç onu kitaplık yapmakla uğraşamam. Aynen. Şuradan gireyim ben. Hop tamam. Şu suları alayım şuradan. Oğlum bu kadar kova da yetmeyebilir ha.
Şöyle alalım bakalım, 4 tane kaldı kova. Hadi tamam, bunu da aldım. Oha, şu kadar kova bile yetmedi. Gideceğim bunu o zaman bir yere boşaltayım, tekrardan getireyim onları. Nereye koyabiliriz? Şöyle göl var mı, göl havuz? Ah tamam. Ana oha. Lan siz burada ne yapıyorsunuz 50 tane köylü? Allah Allah, manyak mısınız nesiniz ya? Gecenin bu saati ayin mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz burada? Şöyle hop hop hop. Tamam, şunu da al. Hepsini dök bunların. Hop şöyle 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 şöyle. Şöyle tamam, bunları da aldık. Son olarak şunları da aldık mı tamam olacak. Şöyle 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 şöyle. Hop hop tamam. Umarım bu kadar yeter, yetmezse Allah. Ben bununla uğraşacağım herhalde sabaha kadar. Şöyle tamam. 16 tane daha kaldı. Hop şöyle aldım. Aha tamam. Güzel. Güzel güzel güzel. Bit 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 bit. Tamam, şunu aldım. Allah, ne yatacağım ya yatağına? Bak şuradan şunu aldım. Sonra başka nerede var? Başka. Ya <laughs> ay koltuğuna başlayacağım senin. Nerede bu su ya? Bir yerde su var ama alamıyorum. Şöyle baksak. Oo, şu tarafta olabilir acaba? Hop, yok. Temizleyemiyoruz vallahi, alamadık. Şöyle şunu da kapat. Uf. Ben bunları temizlerim o zaman. Nasıl temizleyeceğim bilmiyorum ama bir yerden de su ak. Aha tamam, buradan akıyormuş. Güzel. Hop tamam, şunları da alayım. Oh, bitti valla. Ben de yoruldum. Neyse arkadaşlar, bak hala akıtıyor şu musluk. Ben şunu da kapat. Kökünden de kır. Tamamdır. Vallahi ben bununla uğraşamam. Şunun bloklarını da koy şuraya geri. Ben gidiyorum evimde uyumaya, umarım iyidir. Arkadaşlar sağda ve solda iki de çıktı. Onlara tıklarsanız beni çok mutlu edersiniz. Başka bir görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve Allah şuradaki suyu da alayım. Hop o nerede? Oradan da bayağı su akıyor. Hop ve bay bay.